En iyisi beni takip edin. Sizin sesinizle, hayati bilgilerinizle, deneme simülasyonlarında her şeyi kaydettik. Onlar bilmiyor. Sizden tek istediğimiz uçuş ve Mars'a iniş esnasında gerçekleşecek canlı televizyon bağlantılarına katılmanız, hepsi bu. Sadece televizyon yayınları.
Hepsi bu mu? Sadece televizyon yayınları.
Mekik'teki bilgisayara bir ekleme yaptık. Bu sayede uzay aracı dünyaya döndüğü zaman hedef iniş bölgesinin üç yüz elli kilometre uzağına inmiş olacak. O noktaya yakın bir adaya uçurulacaksınız. Oradan bir helikoptere bineceksiniz. Helikopter sizi uzay kapsülüne götürecek ve siz de kapsüle gireceksiniz. Kurtarma ekiplerinin düşüş bölgesine ulaşması en az bir, bir buçuk saati bulur. O zamana kadar siz kapsülün içine girmiş olursunuz. Ana kurtarma gemisi geldiğinde sizi kapsülün içinde bulacak ve Mekik'ten çıkaracaklar.
Delisin sen. Biliyor muydun? Sen delisin. Bizi bu tımarhanenin ortasına getirip karşımda olmak istemiyorsun. Öyle değil mi?
Peki ya aileleriniz?
Ailelerimize ne olmuş?
Lütfen yardım etmek zorundasınız.
Ailelerimize ne olmuş?
Yardım etmek zorundasınız. Lanet olsun, bu benim kontrolümde değil. Her şeyi birkaç kaçık bilim adamı mı yapıyor sanıyorsun? Değil. Daha büyük bir şey var. Kaybedecek çok şey olan insanlar var. Büyük güçler var. Kodamanlar var. Çok fazla büyüdü. Artık ipler kodamanların elinde.
Ailelerimize...
Biz oradayken bir film çekiyorlardı. Bruno'nun çok ilgisini çekmişti. Bir sahne çekmek için o kadar zaman harcandığını bilmiyordu. Bru detaylar karşısında büyülenmişti. Gerçek olmayan bir şeyin o kadar gerçekçi görünmesine inanamamıştı. Bu tür bir teknolojiyle insanların hemen hemen her şeye inandırılabileceğini söyleyip durmuştu.